Herkese yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden e, Perşembe miydi? Evet. Perşembe, saat şu an dokuz buçuk. Ben şimdi mutfağa geçtim ve kahvaltı hazırlığına geçiyorum. Bugün e, Güliş bacım bana kahvaltıya geliyor, Güldane. Normalde Semanur ve Güldane'ydi ama henüz belli değil yani Semanur belki gelebilir, belki gelmeyebilir. Çünkü hastaydı daha düne kadar. Bugün ama kendini daha iyi hissediyormuş da bilmiyorum artık. Eğer gerçekten iyileştiyse o da bize katılır. Yani gerçekten o kadar uzun bir süre bir araya gelemedik ki hep sürekli bir şeyler çıkıyor. Neyse ben şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Bacılar kahvaltısı. <laughs> Bugünü çok uzun zamandır hayal etmiştik. Sürekli ertelendi. Şimdi de dediğim gibi Semanur rahatsız. Yani bakalım ne olacak. Şöyle ilk bir peynir tabağı yapacağım. Şurada bir şeyler çıkardım. Şöyle şey almıştım, antipasti. Bunu bu tabağın içine koyacağım. Güzel böyle salam ve peynir tabağı hazırlamak istiyorum. Bakalım nasıl koyacağım. Şu süsünü bozmasam iyiydi de. Nasıl koysak? Bu kaşık çok küçük. Şöyle alayım bence. Ay bir kaşık daha lazım. Hı. Hı. Bakalım ilk ne yapalım? Burada salam var. Bunlar hepsi salam. Bol bol salam çeşitleri aldım. <laughs> Şöyle biberli dilim salam. Bunu bayağıdır almıyorum. Bunu direkt böyle mi koysak? Ne dersiniz? Sanki beni duyabiliyorsunuz. Bir de ne dersiniz diyorum. Ay yani sanki bana <laughs> cevap verebiliyorsunuz. Peynir yapacağım. Böyle karışık karışık koyacağım hepsini. Şimdi hani sadece iki üç kişilik bir kahvaltı olduğu için çok böyle e, masayı tabii ki de aşırı doldurmayacağım. O yüzden şöyle bir şeye hazırlayayım hepsini. Bu peynir de böyle duruyor mu ki? Ay bu kalın peynirlerde de bu sıkıntı var biliyor musunuz? Böyle aşırı sert oluyorlar. Yani tadı güzel ama şey bükülmesi zor yani. Ben buraya şey yapayım da biraz dursun.
Şunu takayım, birazcık dursun. Sonra çıkartırım tekrar. Sonra şu salamımız da var. Bu benim en sevdiğim salam. <laughs> Gerçekten aşırı derecede salamı çok seviyorum ama hep almıyorum. Çünkü hep alırsam hep yerim yani. Salam da malum yani. İçeriği belli ama yani vazgeçemiyorum ya. Şöyle bu salamı da buraya koyalım. Ay yırtıldı. Peynir tabağımın son durumu. Şöyle e, Türk marketinden ızgaralık peynir almıştım. Çok güzel oldu gerçekten. Çok güzel kokuyor. İlk defa deneyeceğim galiba. Hiç hatırlamıyorum veya sadesini denemiş olabilirim. Bu böyle baharatlı Gazi markasından. Böyle oldu. Şimdi bunu da üstünü kapatacağım. Evet canlar, şu an burada sosis kızartıyorum. Altını kısmıştım. Şimdi biraz yine açayım. Sosunu çünkü dökeceğim. Şöyle. Bir de burada da menemen var ama küçük tava yapıyorum. Malum iki kişiyiz. O yüzden yeterli bu. Şimdi buna bir kapak bulayım. Normalde bunun kapağı yok da bir bakmam lazım. Ya da önce baharatlarını atayım, böyle kapatayım bence. Hı. Şöyle biraz karabiber ekleyeyim. Çok acı olmasın. Şu kırmızı toz biber acı değil. Biraz renk versin. Domatesler çok soluk oluyor ya. Biraz da tuz ekleyelim. Hı. Şimdi kapağını kapatacağım. Altında biraz kısayım. Güzelce suyunu bıraksın. Sonra içine bir yumurta kırarım muhtemelen. Ya da bakarım duruma göre. Canlar, sosislerin sosunda da sadece salça, sıcak suyla açtırdım ve içine ketçap var, bir de kekik var. Tuz falan eklemiyoruz çünkü ketçap zaten ketçap ve salça tuzlu olduğu için. Şimdi bunu direkt böyle üstüne döküyorum. Beraber bir kavrulsun. Sonra üstüne tekrar kekik atacağım.
Hı. Kapağını da kapatacağım. Güzel bir böyle çeksin kendini. <laughs> Şey, sosisleri de kızarttım, böyle yaşlanmış gibi duruyorlar. <laughs> Buruşmuş. Hı. Altını kısıyoruz. Ve kapağını kapatalım. Bu böyle bir dinlensin. Sıra geldi e, çilekli nutellalı krosanlarımızı süslemeye. E, şöyle dört tane attım fırına. Şimdi önce bir kesik atacağım. Bir ara zaten göstermiştim. Aşırı pratik ve kahvaltıya veya ne bileyim e, bir spontane misafiriniz geldi. Buzluğunuzda bunları tutun. Gerçekten çok pratik oluyor. Bu da bugün Gülüş bacımın özel isteğiydi. <laughs> Aslında ta birkaç hafta önce demişti yap diye. O zaman hani iptal olduğu için haliyle yapamamıştım. Bugün tabii ki de telafi ediyoruz hemen şöyle. Kesik atıyorum. Bugün içine muz da koyacağım. Hem muz hem çilek. Şöyle açalım güzelce. Hı. Biraz dökülüyor fazla. Direkt hepsini içinde yapıyorum o yüzden. Şöyle Nutella kullanacağım. Allah. Kız açılmıyor. Durun sizi biraz şu yukarı yapayım. Kameram düşüyor nedense. Hı. Oo, ne kadar sert. Oy, açıldı şükür. Daha yeni. Hı. Bir çakalım. Şöyle sıra sıra hepsine süreceğim. Bu arada menemen de pişti. Sosisler de hazır. Peynir tabağı. Şöyle arasına sürüyorum. Yıkadım birkaç tane. Direkt bunları içine yapacağım.
Bunları Zeyt de çok seviyor. <laughs> Ama hangi çocuk sevmez ki yani. Ay şimdi muz da gelecek daha. Şöyle birazcık yeter. Tam bir keyif kahvaltısı olacak ya. Cidden. Şu çilekleri de neyse süslerim bunları. Ve sonuç. Çok güzel oldular. Şu an tabii ışık ters taraftan vuruyor ama böyle gözüküyor bakın. Canlar benim hazırlığım tamam sayılır. Sadece e, patates kızartacağım da e, ona daha var. Güldane şu an ikizlerle beraber otobüsteymiş. E, ben de saçlarımı hemen düzledim. Dün çünkü yıkamıştım ve üşendim yani saçımı yapmaya. Bir de biraz yüzüme renk gelsin diyorum. Hazırda zamanım varken biraz böyle kaşlarımı tarayayım. Bir de rimel sürerim muhtemelen. Ee, öyle hafif bir canlılık gelsin yani. Çünkü çok soluk duruyor yüzüm. <laughs> Benim şeylerim nerede kız? Aa, nereye koydum? Nereye koydum? Nereye koydum? Fırçalarımı nereye koydum? Ha, şurada. Bu fırçalar benim olmazsa olmazım resmen. Şöyle biraz tarayalım. Şöyle hafif tarasak yeter. Çok jel almaya gerek yok. Evet, kaşlarımı taradım. Şimdi sadece rimel yapacağım. Bir de nemlendirici sürerim dudaklarıma. Ee, Amazon'dan böyle aylar önce bir maskara almıştım. İçinde fazla kalmadı ama size göstermek istiyorum. Gerçekten çok böyle e, kirpikleri güzel böyle kaldırıyor bence. Ve çok böyle şey yapmıyor, yapış yapış yapmıyor. Çok böyle az ürün çıkıyor. Ve bundan gerçekten güzel çalışabilirsiniz. Ee, Şey Amazon'dan aldım. İsmi ama şey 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 <laughs> Lash Cocaine Mascara diyor. Ee, Svenja diye bir kadın çıkarmış bunları. Ee, bayağıdır var sanırım, bilmiyorum ama belki Müla'da falan da bulabilirsiniz. Ben dediğim gibi Amazon'dan aldım. Şöyle para işareti var üstünde. <laughs> Ee, yani tavsiye. Çok az çıkıyor, böyle simsiyah yapmıyor. Hani bazen böyle doğal görünüm istiyorsanız bence bu tam o ürün yani. Bence güzel ayırıyor. Bakın. Canlar, kahvaltı sofram hazır. Maalesef üç bacı değil de iki bacıyız. <laughs> Güldane geldi şimdi. İnşallah bir dahakine tekrarlarız da haftaya da zaten Ramazan başlıyor. Cuma mı? Hayır, cumartesi başlıyor.
Cumartesi.
Aynen.
Hafta içi belki bir şekilde bir şey yapıp belki evde değil de dışarıda falan buluşabiliriz aynen.
Öyle oldu, evet. Aynen, belki buluşabiliriz dışarıda son kez, değil mi? Kafeye falan. Böyle biz şimdi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun o zaman. Bay bay. Dur bir de şuradan çekeyim. Titelbild için. Canlar, biz kahvaltımızı yaptık. İkizler şu an uyuyor. Makine de çalışıyor. Biz de burada şu an Thermomix'e Güldane ile pasta yapıyoruz. Böyle elmalı, e, elmalı kremalı mı? Topfen peynir. <laughs> Aynen, bir tarif işte Thermomix'in. Size sonucunu gösteririm. Şu an şöyle en altını yaptım. Şurada da elmaları soyuyorum. Güldane de Thermomix'in başında şu an. Bakın. Tarifin adı Apfel Käsekuchen olarak geçiyor. Yani elmalı peynirli kek olacak. Canlar, aradan biraz vakit geçti. Aslında bir iki saat falan olmuştur. Zeyt Mirza'yı ben aldım geldim. Şöyle pastanın da bitmiş hali. Sonra kesince gösteririm size. Üstü böyle bademli bir şey. E, Bienenstich'in üstü gibi. İçi de zaten peynirli, elmalı. Bunu sonra kesince size göstereceğim. Şu an biraz daha ılık. E, ben de yavaştan akşam yemeği hazırlığına geçiyorum. Thermomix'te şöyle mercimek çorbası yapıyorum ve şimdi de e, etimi hazırlayacağım. E, dün aldığım eti fırına süreceğim. Annemler bir iki saate gelir. Yavaş yavaş fırına veririm ben de. E, kısık ateşte pişecek zaten. Şöyle direkt hazırlayacağım tepsiye. Şöyle.
Bak deme. Bana alaka. Ay. Ay. Ich habe keine Alufolie. Of, ich muss runtergehen. Bir koşu markete gittim geldim.
Ben sall
Çünkü evde e, alüminyum folyo bitmiş. Sarılabilirsin anne.
Bak sallanıyor bu oyuncak.
Evet annem. Çok tatlı değil mi bebek? Yavaş annem yavaş. Bundan şimdi kapatacağım. Ya normalde hani alüminyum folyoyla direkt temas etmesini istemiyorsanız hani ıslak e, şey oluyor ya, bak papier, şunu ıslatıp serin ama ondan da daha uzun sürüyor. Bilmiyorum, benim hoşuma <laughs> gitmiyor. O yüzden böyle yapacağım ne yazık ki.
Anne, bu sallanma çok seviyor.
Anne. Evet ama çok yavaş sallan, hızlı sevmiyor. Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar Zeyd'e bakın, Süpermen oldu.
Superman böyle yap böyle.
Wow. Semanur teyzesi almış değil mi?
<laughs> Al oğlum.
Tam oldu ha bedeni de. Bir de çikolata yollamış.
Bitte schön.
Telefon bakıyorum.
Tipe bak.
Ama tam olmuş lan.
Zeyd Mirza, wow.
Superman.
Çok güzel.
Superman maskesi yok le.
Yok, maskesi yok aşkım.
Ha, Superman maskesi yok.
Masayı da yavaştan kuruyorum. Annemler de herhalde gelirler bir yarım saate falan.
Aa, Allah. Yeah. Rümeysa.
<laughs> Canlar, salatalar burada hazır. Sadece işte tuz, limon, bir de yağsı gelecek. Burada söğüş var. Şurada da pilavım pişti. Et de pişiyor henüz, bir herhalde yarım saati falan var. Şurada mantı haşladım. Yoğurdunu hazırladım daha demin. Burada ekmeğimizi keseceğiz. Şurada da zaten çorbam var. Sarı mercimek çorbası yaptık lokanta usulü ama üstüne e, yağ yakacağım şimdi. Bu da hazır dursun. Bir sessiz çekim ya ana.
Onu da getir de buldum buldum gibi.
Yok.
Şöyle Değil mi?
Kapattı sesini.
Ama gerçekten çok
Kadar Rümeysa bine.
Salatalar da bekleye bekleye şey oldu anne.
ya bence de öyle.
Ancak geldik. Yol bir karabalıktı bugün.
Öyle öyle. Bu bir şey aslında.
Vallahi.
Acıktım vallahi hadi.
Tamam hadi oturun.
Ya
Seni çekeyim.
Saldırın.
desem.
<laughs> Aynen. Şükür geldiler.
Diyor ki saldırın.
Hadi ya.
Hadi geç.
Acımıyor bak.
Masayı çeksek mi böyle iyi mi?
Evet evet. Yo Akif çeksin dur.
Ay bu açmaza geldi başıma.
Evet biraz çekelim.
Akif çek biraz.
Sen de tut ya oradan tut.
Ya çeksene oğlum sen hayvan gibi adam ol çek.
Tişört var mı?
Hey tut biraz çek.
Ama böyle böyle kendine doğru.
He?
He tişört mü? Ver, vereyim sana.
Hayır oğlum kaybet tişörtleri.
Var var var.
Evet. Canlar biz yemeğimizi yedik. Hatta tatlıyı da yedik.
Ama bunun adı ne bilmiyorum.
Bu bilmiyorum adı ne. Daha yeni bunu denedik ilk defa. Şöyle küçük şey gibi, portakal mı limon gibi mi?
Bilmiyorum, ben Meyremgil'de yedim, Mustafa Dayıgil'de yedim.
Ay böyle ilk bir inanılmaz böyle ekşi tat geliyor, sonra kabuğundan tat, tatlı şey geliyor.
Hı hı. Bak nasıl yiyeceğim biliyor musun? Birden ağzınıza atacaksınız. Şimdi gösteremiyorum, eşarbım yok.
Hmm.
Ve direktmen arka dişlerinizden e, içindekini değil, direktmen kabuğu çiğnemeye başlayın.
<laughs> Evet. Ama çiğnemesi çok zevkli bence.
İşte e, kabuğu bak böyle.
Kırt ediyor ya. Ay arkama sesi açtılar.
Hmm.
Annem şöyle meyve falan almış. Şu an bunları yerleştiriyoruz.
Önce kabuğu çiğne.
Güldane Gül de gitti şimdi. Ay çok